Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte bir takipçimin yazdığı şeyleri yapacağız. Böyle göstereyim ilk önce. Başka bir şey yapacağız ama bunlar dışında. Dur ben çözeyim. Neyse. Sonra çözerim başka videoda. Böyle bir tane var. Bir de böyle bir tane var. Neyse arkadaşlar, konumuza geçelim. YouTube'dan arkadaşımız, takipçim yazmış ki yorumlara Rainbow ve bütün iyi olan hareketleri yap balonla. Niye balonla diyorsun ki? Topla daha kolaydı. O yüzden yani, çünkü topla daha iyi hakimiyetim var ve balonda daha kötü ama yani iyiyim, fena değilim. Arkadaşlar şimdi Rainbow yapmayı deneyeceğiz. Ya böyle yavaş geliyor ya, yapamıyorum. Aha, yaptık arkadaşlar. Yaptık arkadaşlar. Şimdi bir takipçimiz de bakın ne yapmış. Fatih Terim'in teknik direktörlükteki ona top geldiğindeki şöyle yaptığı hareketi yaptırmış. Ben şu an yapamadım. Sadece vurdum. Öyle gitmesi lazım topun. Ya arkadaşlar balonda da böyle oluyor işte. Kafa vurdum yanlışlıkla. Bu arada Fatih Terim olmak kolay değil. Arkadaşlar yapana kadar sizler için uğraşacağım. Çok olmadı, son bir de yani tam öne gitmesi lazım. Biraz daha deneyeceğim. Son 5 hakkımı bunlar da olmazsa kabul edeceğim. O tam yapamadığım dediğim ama yaptım. Bence bu oldu arkadaşlar. Bir de demiş ki arkadaşımız, bir dakika kameraman çekme, bir çekme, bir çek. Demiş ki Roberto Carlos'un vuruşunu yastığa denk getir buradan. Nasıl yapayım ben bunu? Balon vurunca şöyle oluyor. Yapabiliyorum. Ama çok çok şey oluyor yani, zor normal bir şey vurduğunuzda diye havalara dağları taşlar uçuyor. Ama sizler için yapacağım. Yine dağları taşlara uçtum. Yakından yapıyorum. Pardon arkadaşlar. Şuraya gidip şöyle yapayım. Balon böyle oluyor işte balonda. Anca buradan yaparım. Bu dediğin hareketi yaptım zaten. De çünkü Çünkü balonla hakimiyetim çok iyi değildir. Tekrar edeyim bu dediğimi. Ama yani bazı şeylerde iyiyim tabii ki. Ronaldo. Abi ne demiş bir daha bakalım. Kameraman çekebilirsin ama şuraya bakacağım. Diyor ki sevgili kardeşim 10 kez sektirip bir rainbow bir Fatih Terim artı bir vuruş ve yani Roberto Carlos vuruşu ve iki kez daha rainbow yap. Tamam. Bunu bayağı bir denemede yapabiliriz. İmkansız bir şey denemedim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne demişti? Rainbow mu? Arkadaşlar en baştan yere çarptığı için 1, 2, 3. Kafayla da sektirdim. 9, 10. Şimdi de rainbow yapacağız arkadaşlar. Ah! Arkadaşlar üşeniyorum ha sektirmeyi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, sonra ne demişti? Arkadaşlar yine olmadı. Dur. Ama hızlıca. Yani ne yazmış kardeşimiz bu kadar zor bir şey ya. Oldu. Siz görmeden arkadaş bunu saymadım. Şimdi rainbow yapayım. Olmadı en başta. Arkadaşlar son 5 deneme yapacağım bunda. Sonra bir sonraki yorumumuza geçeceğiz. 10. 10 şimdi rainbow yapacağız. Arkadaşlar şimdi bir dengede olmam lazım. Dur. Sizin önünüzde yapacağım ikinci kez daha. O zaman top yere değdi değecek. Yani şimdi sizin önünüzde rainbow yapacağım. Ama bu balonla olması artık yapmayacağım o sektirmeye. Direkt rainbow'dan başlayacağım. Olmadı. Sadece rainbow deneyeceğiz. Ne yazmış arkadaşımız bu kadar zor ya?
Oldu, yere düşmedi en azından. Sonra ne demişti? İki Fatih Terim mi? Ondan sonra da iki Rainbow daha mı? Yuh. Başka da bir şey demiyorum. Yere düşmeyecek. Düştü ama arkadaşlar artık saymayacağım. Yani çünkü bayağı yaptık yani. Kameraman bakma pis pis. Fatih Terim sayılır bence. Az önce bir tane daha yaptım. Arkadaşlar direkt Fatih Terim'e başlayacağım. Artık kaldığımız yerden devam edeceğim. Ve son iki Rainbow daha mı? Yok. Arkadaşlar direkt Rainbow'dan devam edeceğim. Şöyle. Sonra Rainbow'umuz. Sonra bir sonraki yoruma geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi Rainbow yaptık arkadaşlar. Bir sonraki yorumumuz neymiş bakalım. Diyor ki abi şöyle yapılıyor ya, hareketin ismini unuttum, şöyle yapıyorlar ya, geçti onu sizlere daha detaylı yapacağım. Sonra eline bir tane küçük top alıp bir rainbow yapıp ve üç kez sektir, lütfen beni al yazmış. Şimdi arkadaşlar topu alıp gelip kameraman sen de gel. Seni kovacağım. Yeni kameraman buldum. Gel gel. Oraya niye gösterdin? Bir dakika arkadaşlar. Gel misin kameraman? Bir dakika.